Ve kâne Süfyanu Sevri rahimahullahu teala yukthirul ibade. Süfyan-ı Sevri Hazretleri ibadeti çok fazla yapardı. Çok fazla ibadet ederdi. Fekile lehu yevmen. Bir gün ona dediler ki inna narake tukthiru minel ibade. Ya seni görüyoruz, çok fazla ibadet ediyorsun. Aşırı derecede ibadetlerin. Deyince mübarek dedi ki la yestekthiru ibadetehu fi aynihi illa cahilun billahi teala. İbadetlerini ancak Allah'ı tanımayan cahil adam çok görür. Hani Necip Fazıl diyor ya, bir ömür diyor alnımı secdeye mıhlayıp hamd etme makamındayım. Yani alnımızı secdeye çiviyle çaksak, ölene kadar secdede kalsak, yine de Allah'a layıkıyla ibadet edemeyiz ya. Çok bir şey yapmadık yani. Ömrün boyunca secdede kal, çok bir şey yapmadın Allah'a karşı. Ancak kim ibadetini çok görür? Allah'ı tanımayan adam. Allah'a cahil olan adam yaptığını çok görür. Ne yaparsan yap Allah'a azdır. Yani Allah'ın Allah'lığına Celle Celaluhu ne yapabiliriz ki ya? Nasıl ibadet edebiliriz? Nasıl karşılayabiliriz? Karşılayamayız ki. Ne yaparsak yapalım az. Ne yaparsak yapalım az. Ancak cahilsek çok görürüz yaptığımız ibadetleri. Herkes kendini bir hesaba çeksin. En böyle süslü püslü amelimizi koyalım ortaya. Beğeniyoruz mu, beğenmiyoruz mu? Beğeniyorsak işte ucuba yakalandık demektir. فَاِنَّ الْمَلَائِكَةَ عَلَيْهِمُ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ لَا تَفْتُرُ عَنِ الْعِبَادَةِ طَرْفَةَ عَيْنٍ. Ha, melekler var ya melekler aleyhimussalatu vesselam. Onlar göz açıp kapayıncaya kadar vakit ibadetten usanmazlar. Yaratıldığından beri secdede olan melekler var. Yaratıldığından beri rükuda, yaratıldığından beri kıyamda, yaratıldığından beri teşehhütte, ibadette olan melekler var. Göz açıp kapayıncaya kadar da usanmaz bıkmazlar yaptıklarından. وَلَوْ أَنَّهَا اسْتَكْثَرَتْ أَعْمَالَهَا لَمْ يَجْعَلْهَا اللّٰهُ تَعَالَى فِي حَضْرَتِهِ السَّمَاوِيَّةِ. Şayet onlar yaptıkları amellerini çok görselerdi melekler. Ya melekler belki yüz binlerce senedir ibadet ediyorlar. Onlar amellerini çok görselerdi Allah Celle Celaluhu semada onları manevi huzurunda tutmazdı. Çok görselerdi amellerini. Ve innehum ma'a zâlike yekulûn. Yani melekler düşünün bu kadar çok ibadetleriyle beraber şöyle diyorlar. Subhaneke ma abednâke hakka ibadetik.
Ya Rabbi, seni tenzih ederiz noksan sıfatlardan. En mükemmel sıfatlar sendedir. Biz sana hakkıyla ibadet edemedik. Melekler ya, kusursuz ibadet ediyorlar. Bizim gibi işmiş düşünmüyorlar. Onlar bu kadar ibadetlerine rağmen ne diyorlar? Hakkıyla ibadet edemedik sana ya Rabbi. O zaman bir adam yaptığı amelleri, ibadetlerini çok görüyorsa o Allah'ı tanıyamamıştır. O cahil bir adamdır. Allah bizi cahillerden olmaktan muhafaza etsin.
Amin.
Amellerimizi, ihlasımızı arttırsın. Ama ucbumuzu, kibrimizi de inşallah bizden alsın. O kötü hasletlere düşmekten muhafaza etsin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.